Hepinize selamlar, ben Hasan hocanız. Umarım hepiniz çok iyisinizdir, keyifler yerindedir. L G S ve Lise Hocam kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle L G S için biz hep şunu diyoruz: o liseler kazanılacak ve sizlerden de şunu istiyorum. Yorum kısmına geliyorsun, hedefindeki o liseyi yazıyorsun ve hedefindeki o puanı yazıyorsun ve diyorsun ki ben bu liseyi kazanacağım. Bu şekilde yorumları ne yapıyoruz? Coşturuyoruz arkadaşlar. Gelip yorumlara yazabilirsiniz. Bugünkü konumuz zaten çok fazla sorduğunuz, hocam benim netlerim bu şekilde ve ben gerçekten de sınavda kaç puan alabilirim? Yani denemelerle sınavlar arasındaki puan farklılıkları olabiliyor. E o zaman e, ben bu netleri yaparsam L G S'de benim önüme kaç puan gelir şeklinde sorular geldiği için ben de size bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. Benim iki bin yirmi ikideki öğrencilerimin sonuçları ve bunlar resmi Milli Eğitim'in işte sonuçlar kısmından bana yollanan bilgiler arkadaşlar. Birçok puan dilimi olacaktır. Sizler de buna göre değerlendirme yapın. Ben burada tabii ki bazı şeyleri de açıklayacağım. Yani bazı önemli noktaları açıklayacağım. Yüzdelik dilim nedir? Genel yüzdelik dilim, ilgi yüzdelik dilim, merkez puanı çok önemli. Yani sınav puanı çok mu önemli? Yoksa yüzdelik dilimi çok önemli? Bunların hepsini ayrıntılı bir şekilde işleyeceğiz. Hepsini tek tek konuşacağız. Ben diyorum ya, sizin ihtiyacınız olan videoları çekmeye çalışacağım. Önümüzde kamplar olacak, merak etmeyin. Güzel bir kamp planlıyorum. Genel tekrar bir kampı matematikte işte böyle bir haftada bitirebileceğimiz bir kamp olacaktır. Bununla ilgili hatta şöyle bir şey de planlıyorum. Yeni nesil sorularla birinci dönem full tekrar kısmı da oluşturmayı planlıyorum. Ya bu kısımda elimden geldiğince sizlere destek olacağım arkadaşlar. Umarım faydalı olabiliyorduruz. Eğer bizleri faydalı olarak görüyorsanız tabii ki o güzel like'larınızı, o beğenilerinizi atmayı unutmayın. Teşekkür ediyoruz. Şöyle bir video like'larını alırsak bizi mutlu edersiniz tabii ki. Biz de çok fazla zaman diliminizi almayarak hemen değerlendirme kısmına geçiyoruz. Şimdi Instagram sayfası da var. Instagram sayfasını biliyor musunuz L G S hocam? Oradan da bizi takip edebilirsiniz arkadaşlar. Instagram'dan da tabii ki içerikler oluşturuyoruz. Oradan bilgilendirmeler yapabiliyoruz. YouTube kanalımızı zaten biliyorsunuz. Abone değilseniz abone olabilirsiniz. Tamam mı? Peki hemen başlayalım. Ben şu böyle dikkatimizi dağıtacak şeyleri ortadan kaldırdım. Şöyle odaklanalım istiyorum. Böyle güzel bir odaklanma olsun istiyorum. Çünkü anlatacaklarım çok değerli, çok önemlidir arkadaşlar. Baktığımızda ilk arkadaşımızın puanı dört yüz on altı virgül beş yüz küsuratlarda bir şey. Şimdi yüzdelik dilim kısmına baktığımızda arkadaşlar, şimdi yüzdelik dilimimiz var burada. Görüyorsunuz ki yedi yirmi iki ve yedi sıfır dört. Şimdi bu yedi yirmi iki ve yedi sıfır dört kısmı ne kadar önemli? Bizim için çok önemli. Çünkü biz liselere girişlerde bu yüzdelik dilimlerle gireceğiz. Eğer ilinden bir yere tercih edeceksen il yüzdelik dilim bizim için önemli olacak. Veya genel olarak bir tercih yapacaksın. Genel yüzdelik dilimlerin senin için önemli olacaktır. Yani il senin ildeki sıralamanı belirler. Genelde Türkiye'de geneldeki sıralamanı belirler. Anlaşıyor muyuz?
Bazen genel yüzdelik dilimin düşük oluyor. Yani genel yüzdelik dilimin yüksek oluyor. Yani genelde başarısız oluyorsun ama ile bakıyorsun bazen ilde daha çok başarılı olabiliyorsun. O yüzden arkadaşlar il yani yüzdelik dilimleriniz ne kadar düşükse o kadar başarılısın demektir. Anlaşıyor muyuz? Anlaşıyoruz. Zaten baktığımızda genele göre ilde daha başarılı olmuş arkadaşımız. Ve dört yüz on altı almış. Nasıl almış? Hemen bakıyorum. Türkçeden on sekiz tane yapmış ve sıfır yanlışı var. Matematik, ah şu matematik, şu yanlışlar olmasa var ya bakın diyorum ya. E, ağzımda tüy bitti. Şu yanlışları yapmamaya çalışın. Kurban olayım, yanlış yapmamaya çalışın. E, tamam hedefiniz mesela yüksek olabilmek ama e, yanlış yapmayarak da belki o hayal ettiğin liseyi kazanacaksın. Anlaşıyoruz mu? Lütfen o yanlışları yapmayalım. Kurban olayım size. Tamam mı? Şimdi arkadaşlar baktığımızda <clears throat> e, bakıyoruz fen bilimleri kısmını bir inceleyelim. Hemen fenden on yedi kısmı yapmış. iki yanlışı var. ona sıfır, dokuza bir ve sekize iki yapmış. Yani aslında genel yapı olarak fena değil ama şuradaki yanlışları yapmamış olsa yüksek daha fazla. Mesela e, üç yanlış bir doğruyu götürdüğü için iki tane yanlış, hatta ikiden fazla yanlış olacaktır. iki ikiden fazla e, doğrusu gidecektir. O yüzden on bir doğru yaptığına göre e, baktığımızda dokuz buçuk yani sekiz küsuratlarda bir şekilde sekiz küsuratlarda falan bir şey olacak. Doğru neti olacaktır. O yüzden lütfen yanlış yapmayın. dört yüz on altı kısım hedefleriniz varsa dört yüz on altı kısmında bu şekilde ulaşabilirsiniz. Peki dört yüz on dokuz alan öğrencimiz. dört yüz on dokuz alan öğrencimize bir bakalım, kontrol edelim. Hemen şuralara siliyorum arkadaşlar. Sildim sildim sildim. Hemen şunu bir analiz edelim. Peki dört yüz on dokuz almış, nasıl almış? dört yüz on dokuz alarak altı virgül yetmiş altı küsuratlı. Bakın şöyle göstereceğim. Bir analiz kısmına baktığımızda heh, şunu göstereyim. Bakın dört yüz on altı ile yedi virgül yirmi ikiye giriyor. dört yüz on dokuz ile altı virgül yetmiş altıya giriyor. Neden? Daha az yanlış yapabildiği için aslında. Az yanlışlar. Yanlışlarımızın az, az olması, olması veya diğer derslerin daha başarılı olması bizim için önemli oluyor. O yüzden arkadaşlar lütfen dikkatli olacağız. Bakın yüzdelik dilimler nasıl artıyor görüyor musunuz? Yani düş, bir tane yanlış bile yüzdelik diliminizi maalesef arttırıyor. Bizim yüzdelik dilimlerimizi azaltmamız lazım. Peki baktığımızda öğrencimiz neler yapmış neler bir inceleyelim mi? İnceleyelim. on sekize bir yapmış. Baya, baya güzel yapmış yani Türkçesi ve feni çok iyiymiş. Ee, biraz matematik eksiği varmış bu öğrencimizin. dokuza altı yapmış. Ee, büyük ihtimalle heyecanlandı sınav anında. Çünkü matematik kısmına baktığımızda matematik aslında on iki tane on üç tane yapılabilir güzel sorular vardı. Yani herkesin yapabileceği sorular vardı. Ama öğrencimiz işte tam o seviyeyi yakalamışken büyük ihtimalle heyecanlandı. O heyecandan o altı tane yanlış yapmış olabilir diye düşünüyorum. Yoksa bu altı tane yanlış yapmayıp doğru yapmış olsaydı, on beş yapsaydı üf diyorum size, çok iyi, çok güzel notlar alırdı. Peki inkılap tarihi e, dokuza bir, e, din kültürü ona sıfır, yabancı dil ona sıfır. Aslında gayet iyi yapmış da şu matematik olmasa.
Matematiği biraz arttırabilseymiş çok tatlı olacakmış ama olsun, yapacak bir şey yok. Peki dört yüz on dokuzla e, kaç yüzdeliğe girmiş arkadaşımız? dört, altı virgül yetmiş altıya girmiş ve altı virgül altmış bir yüzdelik dilimine girmiş. Bakın şunu söylüyorum. Puanlarda çok oynama olmaz. Fakat biz şeyi değerlendirdiğimizde, yüzdelik dilimi değerlendirdiğimizde yüzdelik dilimlerde oynama olacaktır. Ama ve lakin puanlarda çok oynama olmaz arkadaşlar. Tamam mı? Açıkça söylüyorum. Şimdi baktığımızda dört yüz elli beş puan almış, iki virgül yirmi beş yüzdeliğine girmiş, üç nokta yetmiş yediye. Şuraya dikkat ettiniz mi? Genel yüzdelikte daha başarılı, ilde daha başarısız olmuş. Çünkü genel yüzdelik dilimi daha artmış, daha yükseklerde. Ee, yani düşük olup daha başarısı yüksek, onu diyeyim. İl yüzdeliği artmış, yani yüzdelik artmış ama başarısı ne olmuş? Düşmüş. O yüzden arkadaşlar baktığımızda değişiklik gösterilebiliyor. Ve gerçekten de on yediye üç yapmış, on altıya dört yapmış, yirmiye sıfır. İşte şu yanlışları yapmamış olsa var ya çok tatlı olacak. Mesela Türkçeden bir tane net kazanmış olacaktı. Matematikten de bir çeyrek, bir çeyrek net kazanmış olacaktı. O yüzden o da ona ne yapacaktı? Ee, o yani altı puan desek bir matematik için söylüyorum. altı puan kazanmış olsa yani dört yüz yetmişleri falan çok rahat dört yüz yetmişleri falan bulacaktı öğrencimiz. O yüzden yanlış yapmamaya çalışın. Yine altını çizerek söylüyorum. Yanlış yapmamaya çalışın. Dikkat edin. <coughs> Peki diğer öğrencimize bir bakalım. Diğer öğrencimiz dört yüz yetmiş dört almış. Emir. E, ve Emir'in sonucunu incelediğimizde de Emir gerçekten gayet iyi yapmış ya. sıfır nokta yetmiş beşe girmiş, sıfır nokta seksene girmiş arkadaşlar. Buradan baktığımızda on yediye üç yanlışı var. İşte yirmiye sıfır, büyük ihtimalle hedefi full çekmekmiş ve o yüzden bunları denemiş bence de şansın ama yanlış çıkmış maalesef. Keşke doğru çıksaymış. E, baktığımızda gayet iyi bir seviyesi var. Matematikten peki inşallah başınıza gelir arkadaşlar. yirmide sıfır. Of ne tatlı, ne kadar güzel olur değil mi? yirmide sıfır görseniz muhteşem olur, çok güzel olur. Peki hede, e, dört yüz yetmiş dört alıp sıfır virgül yetmiş beşe girmiş, sıfır nokta seksene girmiş. Evet, dört yüz yetmiş dört kısmı. Güzel puan be. Vallahi. Şu yanlış yapmamış olsa Türkçeden bir, e, üç yanlış yapmış, bir neti gitmiş aslında. Yapmamış olsa yanlışı bir neti artacaktı. Yani e, çünkü on yedi doğru yapmış ama on yedi net olacaktı. Ama normalde üç yanlış yaptığı için on altı yapmış olacaktır. O yüzden on yedi doğru yapmış olsa tadından yenmezdi. Tabii ki dört yüz seksen küsuratlar, dört yüz seksen birlerde falan olurdu. dört yüz seksen bir de fena güzel, muhteşem, harika diyebiliriz puana. Peki dört yüz on iki almış öğrencimiz yedi virgül doksan bir ile yedi virgül doksan bir yüzdeliğine girmiş. Yani bu yüzdelikler aslında fena değil ha. Yani çok kötü yüzdelikler değil arkadaşlar. Çok güzel yani, fena değil. Hedefiniz nedir bilmiyorum ama yorum kısmına hedeflerinizi de yazabilirsiniz. yedi virgül doksan bir, dokuz virgül altmış altı, on beşe dört yapmış. Bir boşu var. on dört üç üç yapmış. on altı dört sıfır yapmış. Ee, matematiği aslında on dörde üç yapmış. Gayet güzel yapmış ama biraz Türkçe ve fenden düşürmüş. Çünkü baktığımızda fenin biraz daha ona, on yediler, on sekizler yapılabilirliği vardı. on beş, on altı, on yedi, Türkçe'de on yedi falan yapmış olsaydı çok güzel olurdu. Ama işte bazen heyecanlandığımızda o hataları yapabiliyoruz. Lütfen sizden şunu istiyorum. Heyecanlanmayın. Sakin olmaya çalışın. Sakin olduğumuz sürece ne olacak? İnşallah kazanacağız arkadaşlar. dört yüz yirmi beş. Ben inanıyorum ki kendi deneme sonuçlarınıza baktığınızda deneme sonuçlarınızın daha yükseğinizi alacağınızı düşünüyorum. Daha yüksek notlar alacağınızı düşünüyorum. Mesela dört yüz yirmi beş almış öğrencimiz beş virgül doksan üç, yedi virgül kırk dokuz. Bir de, e, şunu söylemek istiyorum sizlere. Bu sınavdan sonraki tercih dönemi çok önemli olacaktır. Nokta tercihler, dikkatli tercihler, garanti tercihler yapmamız gerekecektir. Tercihler biraz da karışık oluyor arkadaşlar. O karışıklığı önleyebilmek için ben size o dönemde destek olacağım, merak etmeyin. O yüzden sizler de lütfen o tercihler dönemini kaçıra-, kaçırmamak adına lütfen abone olun. Ee, çok muhteşem canlı yayınlarla beraber oturacağız, beraber tercihler yapacağız. E-okuldan böyle bildiğin öğrencimin açacağım, tercihini yapacağım, tek tek nasıl yapabiliriz şeklinde taktikler vereceğim. Peki on beşe beş yapmış, on üçe beş yapmış, on dokuza sıfır yapmış. Fen bilimleri çok gayet güzelmiş. Ama tabii ki şurada Türkçe ve matematik biraz düşük gelmiş ve şu yanlışları yapması da dört yüz yirmi beş almasına mal olmuş. dört yüz yirmi beş almasına mal olmuş diyorum ama dört yüz yirmi beş belki de ço-, öğrencimizin hedefiydi. Yani, e, onun için muhteşemdi. dört yüz yirmi beş puanı gayet de iyi aslında. Baktığımızda şu yüzdelik dilim, e, dört yüz yirmi beş için yüz, şu yüzdelik dilim bence çok biraz daha düşük olabilirdi. Ama bir tık daha matematiğin kolay olması yüzdelik dilimleri arttırdı arkadaşlar. Puanlar yine aynı seviyede kaldı ama yüzdelik dilimleri arttırdı. O yüzden bu sınavda da, e, iki bin yirmi bir kısmı gibi olacaktır. Ya iki bin yirmi iki gibi olacaktır. Bir tık daha kolay olacaktır. Yani iki bin yirmi ikiye göre bir tık daha kolay olacaktır iki bin yirmi üç. O yüzden biraz daha yüzdelik dilimlerinizin arttığı durumlar gözlenebilir. Ama senin başarına bağlı. Tabii sınavı da gözlemek lazım yani. Sınavdan sonra ayrıntılı açıklamalar daha güzel yapabiliriz. üç yüz doksan altı almış, on virgül elli üçe girmiş, on virgül altmış bire girmiş, on yediye iki, ona dört, on altıya iki, yediye üç, ona sıfır, beşe üç şeklinde yapmış. Aslında fena değilmiş. Yani güzel aslında. Yani ben baktığımda tablo fena değil. üç yüz doksan altı puan kısmı almış. İşte şu hatalar olmasa, işte on altı değil de on yedi, on sekiz yapmış olsa, Türkçeden on yedi, on sekiz yapmış olsa bazı şeyleri daha çok değiştirecekti Elif. Ama e, onun için bence hayırlısı olan budur. Elif acaba bizi izliyor mu izlemiyor mu bilmiyorum ama e, Son durumunu anlatsa ne güzel olur. Hocam şuradayım, buradayım, şöyle yapıyorum şeklinde. Evet, Elif Zehra, Elif Zehra ne yapmış? dört yüz kırk iki puan almış. Elif Zehra'yı da buradan tebrik ediyoruz. Bravo Elif Zehra. dört yüz kırk iki almış, üç virgül yetmiş üçe girmiş, dört virgül yetmiş iki kısmına girmiş, on beşe dört yapmış, on üçe üç yapmış, on yediye sıfır yapmış, dokuza bir yapmış, ona sıfır, ona sıfır şeklinde yapmış. Bakın ara, ders, ara dersler kısmına baktığımızda e, genelde full'e yakın yapıyorlar. O yüzden dikkatli olmamız gerekiyor. O bir tane soru bile önemli arkadaşlar. Eğer şunu düşünüyorsan ki ya ne var ya üf, ara ders zaten çok puan getirmiyor, sallayayım dersen hata yapmış olursun. Tamam mı? Sallamasyon yapmayacağız. Biz elimizden gelenin fazlasını yapacağız. Tamam, anlaştık mı? Peki diğer bir arkadaşımıza bakalım. Beril. Beril dört yüz yetmiş sekiz almış. Gayet başarılı. Çok güzel. İnşallah sizin de bu sonuçlarla karşılaştırır Allah'ımız. Evet, sıfır virgül elli beş, sıfır virgül elli yedi, on sekize iki, yirmiye sıfır. Muhteşem bir tablo. on sekize iki, ona sıfır, dokuza sıfır ve ona sıfır şeklinde yapmış. Bence tablo muhteşem görünüyor. İşte şu yanlışlar olmamış olsa e, muhteşem olacaktı da yapacak bir şey yok. Ya aslında bakıyor işte bak, din kültürünü zaten bir tane boş bırakmışsın. Aslında full yapma kısmı zaten gitti. Belli zaten. E, o zaman niye risk alıyoruz? Aslında risk alıp o yanlışları yapmamış olsak dört yüz seksen üç, dört yüz seksen dörtleri falan görmüş olacaktı arkadaşımız. Ama zaten o puan dilimi de istediği yere, birçok yere diyelim ki birçok yere zaten girecektir. Peki İrem'e bakalım. İrem neler yapmış? Hemen İrem'i bir inceleyelim arkadaşlar. İrem için dört yüz doksan üç almış İrem. Evet, şunu biraz daha. Evet. dört yüz doksan üç almış. Muhteşem ya. sıfır nokta sıfır beşe girmiş. sıfır nokta sıfır altı. Ee, baktığımızda sadece ama sadece bir tane matematik yanlışı var be. Aga be. Düşünsene bir yanlışla fullü kaçırmışsın. Ve bir tane matematik yanlışının puan dilimini görüyor musun? altı virgül altı ne? altı virgül dört neredeyse. Neden dersen çünkü o yanlış yapman. O yanlış yapman senin netini götürüyor. Aslında sen on dokuz doğru yapıyorsun ama on dokuz net yapmamış oluyorsun o yanlışından dolayı. Ne oluyor? on sekiz küsuratla oluyor. O yüzden arkadaşlar diyorum ya, yine altını çiziyorum. Yanlış yapmayacaksınız. Yanlış yapmamaya çalışacaksınız. Yani sallamasyon değil abi. Yani içine doğuyor hocam ben çok kendime güvendim, içime doğdu ve yaptım dersen tamam eyvallah. Bazıları sallıyor ya. Abi sallamayın ne olursunuz, kurban olayım. üç yüz doksan yedi almış, on kırk iki, on iki kırk sekiz, on iki, on yediye, on, on yediye iki konuşamıyorum. ona dört yapmış, on yediye üç yapmış, beşe dört yapmış, yediye üç yapmış, ona sıfır yapmış. Biraz inkılap ve dinde biraz sıkıntı çekmiş sanırım. Ee, fena değil diğerler aslında. Türkçe on yedi yapmış. Doğru sayısı. Matematik on, fen bilimleri on yedi. Aslında baktığımızda fena bir tablo değil. Ee, fakat burada işte yanlışların bir tık daha fazla olması bizi ne yapıyor? Hop aşağı çekiyor arkadaşlar. Ee, Ve arkadaşımızın yüzdelik dilimi yüzde onlara düş, yüzde onlara kadar artmış ve yüzde on dilimleri de aslında kötü değil, fena değil. Yani hayalindeki, hedefindeki liseleri bilmiyorum ama genel yapı olarak bence tablolar güzel. Birçok puan dilimini de göstermek istedim sizlere ki arkadaşlar. Yakın puan dilimleri de e, olanlar vardır diye. Ve bu şekilde yine isterseniz şöyle bir iki bin üç bin like gelirse eğer bu video, bunun üçün, ikincisini, üçüncüsünü mü, ikincisini mi bir tane daha da çekeceğim arkadaşlar. Farklı e, şeyler de, tablolar da oluşturacağım. Onları da sizlere ulaştıracağım. Sizleri çok seviyoruz. Bizi dinlediğiniz için, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım e, burada da birazcık fikir edinmiş olursunuz. Biraz daha bastırın ne olursunuz. İşte tekrar etmek gerekirse oturun tekrar edin. E, şurada yirmi beş gününüz var. yirmi beş günlük kısımda birçok şey halledilebilir. Alın bir tane kitap, matematik mi düşük, fen mi düşük, Türkçe mi düşük? Alın bir tane kitap. Genel tekrar yapabileceğiniz bir kitap olsun. Oturun onu genel tekrarlamaya yapın. E, çünkü o genel tekrarlar belki de sana üç net, beş net, altı net, yedi net gelip kazandıracaktır. O yüzden lütfen bunlara dikkat edelim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz, güle güle.